Bayanlar ne ister?
Abi çok iyi ya. Defalarca izledim, hiç sıkılmıyorum. Devamı ne zaman gelecek?
Twitter'da Official Mahmut hesabını takip et. Menajerim paylaşıyor sürekli.
Abi bir video çekelim mi beraber? Kafenin reklamı olur ha?
on beş bin dolar.
Ya kebesinin amı.
Yengen geldi, kalk site git.
Neyse seninle sonra konuşur anlaşırız biz.
Ya he he. Hoş geldin bebeğim. Nasıl gidiyor?
İyi, seni özledim.
Doğrudur.
Sen beni özlemedin mi?
Özledim tabii şapşal kız.
Ay canım benim ya.
Sana söz veriyorum. Bundan sonra hayatımda başka kadın olmayacak. Varsa yoksa sen Vildan.
Gerçekten mi?
Gerçekten ya. Şş.
Abi Mahmut değil mi o ya, görüyor musun?
Sana inanmak istiyorum Mahmut. Beni yarı yolda bırakmayacaksın değil mi?
O nasıl söz Vildan ya? Gel buraya öpeceğim.
Ya, ya.
Mahmut! İnanmıyorum gerçekten de o.
Ya bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Kızlar ama şu anda çok özel bir anımın içine ediyorsunuz ya.
Ya lütfen ne olur. Hem bir daha nerede göreceğiz seni?
İyi hadi gelin bakalım. Yeter bence ya.
Ben video istiyorum yalnız.
Ne videosu kız? Reklam mı yoksa?
Ben kayda gireceğim, sen benim adımı söyleyeceksin. Böyle arkadaşmışız gibi konuşacaksın yani.
Bak hele bak bak. Uyanık kız. Fırsatçı kız. Adın ne?
Kezban.
Ne?
Kezbancımla kafede sohbet keyfi diyebilirsin mesela. El salla böyle bir de.
Vildan! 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 Ya bir dursana Allah Allah. Benim de suçum var.
Haha ne oldu? Eşekten düşmüş karpuza döndün.
Hayır. Yine mi ya? Yine mi?
Haha kimsin lan sen? Ne zannediyorsun sen kendini? Hiç kimsesin oğlum sen. Hiçbir şeysin. Haha!
Hayır. Ben çok ünlü ve yakışıklı birisiyim. Genç kızların sevgilisi Mahmut'um ben. Fenomenim. Influencer'ım. Aptal çocuk değilim.
Haha! Herkes senden nefret ediyor Mahmut. Bir böcek gibi görünüyorsun. Sümük gibi, bok gibi. Boksun sen Mahmut. Hem de ishal boku. Vıcık vıcık.
Hayır. Yalan söylüyorsun, yalan.
Iy, bu ne biçim insan böyle? Hamam böceğine benziyor aynı. Nefretlik.
Bu ne tipsiz bir yaratık ya. Yasaklanması lazım böylelerinin.
Dünyada bütün kötülüklerin sebebi sensin Mahmut. Allah belanı versin Mahmut.
Susun lan! Sikerim ha! Hadi artık uyanayım ya. Her şey boka sardı iyice. Bu ne ya? Ha siktir!
Katil!
Cani!
Orospu çocuğu.
Bu ne ya? Niye uyanamıyorum? Sikeceğim böyle işi. Vildan! Ne yapıyorsun sen şapşal kız?
Hayır! Yapma!
Ne oldu Mahmut? Bir şey mi dedin lan? Godoş.
Amına kodum seni. Her geçen gün biraz daha kötüye gidiyor. Birkaç güne kalmaz Vildan'ı çok pis hoplatacaklar. Bunu görmeye dayanamam. Hem de şerefsiz garsonla. Acaba bundan sonra hiç uyumasam mı ya? He?
Ya he he.